Çıngıraklı yılan yılan. Çıktın sevgilim. Ne yılana benzer vay vay ne çıyana.
Bunları yenebileceğiz mi kanka?
<laughs> Kanka yeneriz, hallederiz. Alırız, yeneriz, parçalarız.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Çıngıraklı var kanka burada.
Bro. Ama Gınar yok kanka.
Karşıda yani kimse yok.
İyi, Gınar geldi.
Verdim zehri. Aha gel gel gel. Uç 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 uç. Uçmadı. O zaman şu penguşları yollayalım. Aha, trash. Tuttu vallahi.
Aha Burak'ın orada ne işi var?
Vallahi verdim zehiri.
Yapıştır.
Çıngıraklı coştu. Çıngıraklı. Çıngıraklı zehirliyor. Çıngıraklı verdi coşkuyu. Gel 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 gel. Gel gel gel, bir zehirleyeyim seni gel. Oh.
3'te 3. Ayşe Şov.
Lan bunlar ne çabuk doğdu geldi ya.
Oğlum daha dakika bir lan. Ne olmasın bekliyorum?
10 dakika gelmesinler kanka. <laughs> Lan Luciano. Yürü git.
Aha. Geldi bana. Olsun, gider ayak şu maymunu bir zehirleyek. Tamam, maymunu zehirledim. Brown, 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 brown. Kaçtı. Fresh. Tamam, onu da zehirledim abi. Giderken aldım ikisini.
Ha, tüh.
Çıngıraklı yılan yılan çıktı sevgilim. Çıktı sevgilim.
Çıngıraklı yılan yılan çıktın sevgilim, çıktı sevgilim.
İlk galibiyet aldık mı kanka biz bugün?
Ha, alamamış olabilir.
İki maç mı yaptık biz?
İki maç yenildik.
Maymun maymun maymun. Maymunu verdim zehri. Kanka Casio çok fena ya. Vallahi bir E'yi tutturdum var ya.
<clears throat> Cassiopeia. Hadi ben.
Anam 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 anam. Sıçran vardı, niye atmadım ki?
Bora'nın bıyıkları çıktı.
<laughs> Evet.
Allah.
Ulti attım ona. Tamam. Maymun. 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 Tamam, o da gitti.
Değişik bir maç oluyor. Aha 4'te 4.
Tamam ya. Oyun bitti ya. Sur gelir mi?
Ulti atacak bu. <clears throat> O ne lan? Bir şey çıktı sende.
O ne?
Alien Relic sonra dirilecek diyor.
Bilmiyorum ki. Ben şu cana basıyordum şuna.
Bak hala daha diyor. Game Dynamic Menu Text, Timers, Alien Relic, bilmem ne bilmem ne diyor.
Evet, niye öyle bir şey çıkıyor anlamadım. Ulti attım.
Ulan yine adam kontrolünden çekti.
Mana bastım. Ultin yok mu? Yok.
Ha, adamı az önce attı. Bu girecek.
Maymun girer. Girmedi hayret. Ben maymun aldım abi. <laughs> Maymun hiç bakmadı ki bana.
<coughs> Maymun.
Oh vallahi karma var ya. İyi kurtardı beni.
Çok rahat bir galibiyet.
Evet. Bitti, ben kuleye vuruyorum. Bu ne çıkıyor ya? Ha bak şimdi basıyorum. Aa kanka. İçeride bizim oradaki şey var ya. Bizim oradaki can. İlk can. Ona basınca çıkıyor.
Evet, onda bug var. Biter mi? Vur lan bir tane daha. Bir tane daha vuraydın lan.
Aa hiç bakmadım kanka, biliyor musun? Aha.
<laughs>
Kanka ben alırım sıçrayla.
Vur.
Aa. Tüh.
Adam,
Vallahi hiç canına bakmadım biliyor musun?
adam report. Maymun burada değil mi?
Vallahi maymun çok güzel oynuyor. Oo benimki de gelene kadar 10 saat.
5-0 çok çek.
5-0 teslim oldular, oyun bitti.
Bitirdim ben de.
Bence bitti oyun, evet.
Ayşe S. Pınar S.